Arnold Schwarzenegger'ın antrenman programı, vücut geliştirme dünyasında efsanevi bir yere sahiptir. Bu program, kas kütlesi ve gücü artırmak için tasarlanmıştır. Göğüs ve sırt, bench press, 5 set x 12 tekrar. Bent over rows, 5 set x 12 tekrar. Incline bench press, 5 set x 12 tekrar. Deadlift, 5 set x 10 tekrar. Omuzlar, military press, 4 set x 10 tekrar. Lateral raises, 4 set x 10 tekrar. Rear delt flies, 4 set x 10 tekrar. Bacaklar, squats, 5 set x 10 tekrar. Leg press, 5 set x 10 tekrar. Leg curls, 5 set x 10 tekrar. Calf raises, 5 set x 15 tekrar. Kollar, barbell curls, 5 set x 10 tekrar. Tricep extensions, 5 set x 10 tekrar. Hammer curls, 5 set x 10 tekrar. Skull crushers, 5 set x 10 tekrar. Bu program haftada 6 gün uygulanır ve her gün farklı kas gruplarına odaklanır. Arnold her seti maksimum yoğunlukta yapmayı ve kasları tamamen yormayı önerir. Bu sayede kas gelişimi ve güç artışı maksimum seviyeye çıkar.